Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile iki bin yirmi üç, artık iki bin yirmi iki çok önemli değil. FIFA Mobile'da yılın ilk içeriğiyle karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle yeni yıldan temennimiz her şeyden önce sağlık ve huzur. Umarım sağlık ve huzur dolu bir yıl e, hepimizi bekliyor olur. Öncelikle videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu, bu senenin ilk e, videosu olacak. Nasıl başlarsan öyle biter diyorlar ya arkadaşlar. Umarım öyle olur yani güzel bir destek alırız sizden ve bu şekilde biter. Herkes güzel dileklerini like olarak atsın, yorum olarak yazsın arkadaşlar. Beklentilerinizi yazabilirsiniz. Her şeyi yazabilirsiniz. Önemli değil arkadaşlar. Duygularınızı yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Arkadaşlar Instagram adresim psikolog nokta gökhan. FIFA Mobile ile ilgili her şeyi oradan e, oradan bulup bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar Discord linkimi de açıklama kısmına bırakacağım. Ee, beni hem Instagram adresimden hem Discord'dan takip etmeyi unutmuyorsunuz. Açıklama kısmına linklerini bırakıyorum. Bugün neler yapacağız? Arkadaşlar bu hesapta biraz bilet açacağız ama bilet öncesinde tabii ki de Ronaldo'nun, Ronaldinho'nun olduğu yoldan gideceğim. Bu arada e, yan hesaba Ronaldo geldi. İnanılmaz. E, onun videosu da gelir muhtemelen. Belki buna koyabilirsem buna da koyarım ama Ronaldo geldi. yüz iki gen Ronaldo. Çok güzel abi. Çok şanslıydım ve yirmi sekiz milyon yıla güzel başladım gibi. Umarım bu sene bu şekilde devam eder. Şimdi ilk başta ödül puanı harca kısmından G ve H grubuna ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Ondan sonra gideceğim, puanlarımı harcayacağım. E, bonus ödüller puanlarımı. Ondan sonra belki bir miktar daha ilerleriz. Yanlış gruptan gitmeyelim, emin olalım. Evet, Ronaldinho'nun olduğu kısımdan dümdüz devam abi. Niye? Çünkü Ronaldinho en çok para eden ikonlardan bir tanesi. O yüzden arkadaşlar ben bu şekilde e, gitmek istiyorum. Sürekli değeri artan ve sol kanatların da gerçekten değerinin çok fazla arttığını da sizler biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu yoldan böyle gidebildiğim kadar gideceğim. E, sonra bonus ödüllere gideceğim. Bonus ödülleri de biraz harcadıktan sonra arkadaşlar mis gibi devam ki abi. on tane program oyuncusu yola gider miyiz? Gitmedik ama M F'de sanki Mertens'i gördüm. Devam edelim. yetmiş beş bin jetonumuzu da buradan kazanalım. Güzel puan harca kısmından da o önemliydi. Ee, aşama aşama ilerlememiz için. Buradan program fişlerimizi aldık. Yaklaşık bir sekiz bin falan oldu mu bence okeyiz. Ya Ronaldinho kesin alırız. Hiçbir sıkıntı yok. Cevherim var, her şeyim var. Ee, Bergkamp bu hesap için imkansız. İmkansızlar gelsi abi. En az yüz elli bin olması lazım. yüz elli bin de ben nereden bulayım abi? Ben nereden bulacağım yüz elli bin e, cevheri? Çok e, absürt bir cevher istiyor arkadaşlar. Onun için. Ama buradan arkadaşlar muhtemelen çok da güzel yerlere kadar ilerleyeceğiz. En azından temennimiz bu yönde. Umarım bonus ödüller kısmından da güzel oyuncular çıkartabiliriz. Hadi bakalım yüz elli bin jetoncuğumuzu da alalım. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Okey. Arkadaşlar sizler ee, bu sene için e, neler yapmayı düşünüyorsunuz? Kariyer hedeflerinizde neler var? dört yüz program fişi de buradan aldık. Güzel, doksan dokuzlara kadar olan yolu herhalde gidiyoruz. Emin değilsem, eminsem, emin değilsem ne ya? Eminsem oraya kadar gideriz. Bir program fişi sekiz tane daha. Bunları çoğunu harcayacağız zaten.
Harcayacağız derken de kastımı anladınız arkadaşlar. Bunlar zaten işimize yaramayacak. Tamam, sol tarafı tamamen bitirmiş olduk arkadaşlar. Buradan devam edeceğim. G V H'tan on bir adet bir tane Gareth Bale verdi. yüz seksen. Güzel. doksan dokuzların olduğu yola kadar gidiyoruz. Okey. Tamam, doksan dokuz kesin. Ee, Ronaldinho'ya çok fazla yolum kalmayacak. Ben onu da cevherle hallederim diye düşünüyorum. üç tane program tamam. Güzel, Navas'ı da verdi seksen sekiz. Ama Navas seksen sekiz ne alaka onu da anlamış değilim açıkçası. Bir beş bin beş yüz daha doksan dokuzlukları da geçti. Güzel. Yani bir tık yolumuz kalıyor. iki tık yolumuz kalıyor. Şuradan devam edelim. Güzel. Program fişi verecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Vermedi, olsun. Canı sağ olsun. üç yüz elli. Kaç yol kalmıştı? iki kalmıştı galiba. Ana altı bin beş yüz. Tamam, sıkıntı yok. Bakalım buradan ne verecek? Yola gideceğiz. Hadi bakalım. Önemli aşamadayız. Ya oradaki program fişlerini harcattıracağım ya. Ha, Ekvador gelince geç abi. Direkt geç. Videoyu direkt geç yani. O derece bir şey. Kaç kalmış burada? bin altı yüz. Hmm, bin kalmıştı. Şurayı tamamladık abi. bin beş yüz oldu. Bir cevher harcayacağım. bin beş yüz çünkü orada yedi bin beş yüz lazımdı. Program destesi fişine gideceğim hemen. Ee, ödül puanları destesi. Hadi bakalım. Bir on bin verse efsane olur da on bin vermesi imkansızlar gecesi. iki bin iki yüz. Bir tane daha. Abi bir kere de on bin ver lan. Ne olacak lan? iki bin iki yüz bir tane daha. Yok abi, iki bin iki yüz veriyor. Yani on beş bin cevherde arkadaşlar yirmi iki bin points'e denk geliyor. Lütfen bunu unutmayınız. Genel itibariyle öyle e, kaba saba denk geldiği nokta bu. Bunu da unutmayın. on iki bin FIFA points arkadaşlar geldiğimiz nokta tamamen bu oluyor. Ödül puanı harca kısmına gideceğim. O son program fişlerini alıp abi G ve H'tan nereye kadar ilerledik? Buraya kadar ilerledik abi. Tamam. Güzel. Ee, ne kadar yolumuz var? Evet, bundan sonrası işte Ronaldo'ya fazla yol kalmadı. Ronaldo'yu kesin alacağım. Yani yüzde doksan dokuz alacağım. Ama hemen bonus ödüller kısmına gideceğim. Umarım şanslı bir paket açılımı olur. Bismillahirrahmanirrahim. üç üç açacağım ilkin. Teke düşerse arkadaşlar ihtimaller. Ondan sonrasında karar veririz. Tekte gider miyiz? Gitmedik. üç hiçbirini açmadık. Üstteki ödüller önemli arkadaşlar bizim için. En üst sıradaki ödüller önemli. Buradan da henüz bir şey olmadı. Forvet derecesi de gelmedi. altıda sıfır. Yok, buradan da istediğimiz gelmedi ama benim şey haznem de doldu galiba. Yol haznem. Gerçi yok. Tamam, bir tane çıkardık buradan. İkili devam edeceğiz abi. Belki hem ödül hem cevher gelir diye. Yani fazladan gereksiz açmamak için arkadaşlar. Tekrardan ikili. on dört on altıncı paketlerim. Yani şu an için iyi gitmiyorum açıkçası ama. Abi bir gel artık ya. Bir gel, bir gel. Bir gel.
Ana tamam, tek. Cevherin bir tanesini çıkardık. Şimdi tekte doksan ödül oyuncusuna gidersek çok güzel olur. Lütfen abi biz fazla yormadan ödül oyuncusuna git. yirminci pakette gider miyiz? Gidemedik. yirmi birde gider miyiz abi? yirmi birde gider miyiz? Yapma abim be. Gözünü seveyim, yirmi birinci pakette gidelim. Arkadaşlar neden böyle yaptığımı söyleyeyim. Hani gereksiz birden açmayayım ki e, tekrardan yenileme şansını elde edeyim. Kaç kere fazla yenilersem benim için o kadar iyi ama çok kötü ilerliyoruz be. Yemin ederim yirmi üç yirmi dört. Tamam, yola gittik, çok güzel. İyi bir oyuncu lütfen ya. Meo ver bari. Sol bek verdi. Mehle'yi verdi. Mehle işimize yaramıyor. Devam edeceğiz abi. Bir ödül oyuncusu puanı verse var ya efsane olur. üçten devam. Çünkü üç ihtimalimiz var. En yukarıdan. Genelde böyle ilerleyeceğim. Evet, defans mı orta saha bölgesi halen var. Hadi üçlüden bir patlatırız ya. Giderdik be. Gidemedik gene. yüz bin jeton. Jeton kısmında arkadaşlar hiçbir problem yok. Yani bayağı jeton topluyorum zaten gördüğünüz üzere. Halen bulamadık. Kötü gidiyoruz abi. on ikide bence bir tane çıkacak. Üstteki ödüllerden bir tane çıktı. İkilideyiz abi. İkiliden de bir tane çıkartırsak var ya erken safhada bir doksan artıya gider miyiz? Gidemedik. Arka tek tek açtığımda vallahi bir şey söyleyeyim mi? Samimi şekilde söyleyeyim. Kendimi daha şanslı hissediyorum. Sanki burada ihtimali biraz daha düşükmüş gibi geliyor. Bilmiyorum. Sizin düşünceleriniz ne ama bu benim şahsi fikrim. İkiliden devam. Çünkü ne ödüle gittik ne cevhere gittik. Ne ödüle ne cevhere yola gittik. Hadi bismillahirrahmanirrahim lütfen lütfen ya. Abi yani kötü verebilmek için ee, nasıl bir e, çaba sarf ediyorsun sevgili E A? Gerçekten anlamıyorum. Zimmerman'ın diğer kartından verdi. Devam ediyoruz abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım bir cevheri tekte at ya. Artık cevheri tekte atman lazım. İhtimal kalmadı yani. Coin de kasıyoruz ama arkadaşlar coin'den çok e, burada güzel bir oyuncu istiyorum. Yani gelir mi bilmiyorum ama ihtimalleri zorlamaya çalışıyoruz takdir edersiniz ki. Bayağı da cevher harcadık. Ee, bu arada kırk beş bin aynı kırk elli bine falan yaklaşıyor. elli bine yaklaşıyor da kolay değil ya. İnanın çok zor. Hadi abi artık ver cevheri ver. İki kere tek yola gidebileceğim mi? Üç kere mi iki kere mi artık bilemeyeceğim ama fazla gidemeyeceğim gibi. otuz sekiz garanti olsa dahi evet. İhtimal çok kötü geldi. İlk kez yirmi dokuzda ya da otuzda falan açacağız herhalde bin beş yüz cevhere. Çok kötü geldi çünkü. Evet belki otuz yedide bile gider yani. O kadar kötüyüz şu an. Takaslarımız olacak. Güzel. Tamam. Hadi abi. üç. üçten biri güzeldir ya. Hiçbir şey vermedi. Bir üçlü daha patlatalım.
Hadi abi. Verirsin lan sen. Gene vermedi. Bir tane defans verdi. İkiliden devam ediyoruz. Defans verdiği için. İkili de yola gider miyiz Cevher'le birlikte? Gidemedik. Bir ara gelmişti abi üst üste böyle ama şu an ondan gerçekten bayağı uzağız. Buradan da bir şey çıkmadı. İkili. Bir ödül oyuncusu artı bir cevher. İkisi aynı anda gelir mi? Gelmedi. Bir ödül artı bir cevher. İkiliden bir ödül artı bir cevher. Gene gelmedi abi. Ne kadar şanssızız ya bugün. Üçlü patlattık ama üçlüden de hiçbir şey gelmedi. Ya ilginç ya. Arkadaş çok şanssızım. Yani gerçekten bugün şansım yaver gitmiyor. Ama bayağı takaslarımız da olacak yani öyle söyleyelim. Buradan bir şeyler harca, oradan bir şeyler harca şeklinde ilerletilmeyi sağlayacağız ama ya o kadar kötü ki şu an bilemedim. Bak gene yirmi beş ihtimalde ne ödül oyuncusu var ne cevher var. Normalde on dörtte on beşte hepsini tamamlamama rağmen ilk kez e, bu kadar kötü ilerliyorum. Tamam yola gittik de. Hadi bir yüz beş be ya Katar'ını. Cevheri de aynı anda verdi ama Katar ne alaka ya? Ne alaka ya? Cevherini gene kırk bin yaptık. Hadi abi. Abi beşli patlatacağım. Artık ne geldiyse ama çok kötü kartlar açtık. Hiçbir şey vermedi. İlginç. Hiçbir şey vermedi. Yani bilemeyeceğim. Daha kötü ne verebilirdi? G ve H'tan devam edeceğiz. Çünkü G ve H'ta yüz beşlik oyuncular da mevcut. S N T var, stoper var, bayağı var. Burada şansımızı biraz daha zorlayacağız G ve H kısmından. doksan gende var. Hiçbirini de kullanmayacağım. Takdir edersiniz ki doksan gende bunlar var. Önce bunlara bakalım kimler var kimler yok. İki tane herhalde bunları yapsak güzel, yeterli bize. Buraya hızlı ekleriz zaten. Burada hızlı ekleyeceğim oyuncu var mı? Belki yoktur diye buradan devam ediyoruz. Tabi alacağımız oyuncular daha mevcut da. Tamam. Hızlı ekle abi. Takas. Lütfen ya. Brezilya'yı göreyim ya. Lütfen. Lütfen. Brezilya lütfen. Meo. Sol bek verdi. Şaka gibi ya. Abi satılmazı verdi ya. Ya vallahi bir şey söyleyeyim mi? Vermeyince vermiyor, vermiyor, vermiyor. Alexandro satılmıyor. Yani satılmıyor abi. Ne yaparsanız yapın Alexandro satılmıyor. Thiago Silva verseydi gene satılırdı. Ama Alexandro hiçbir şekilde satılmıyor. Yani çok kötü verdi ya. İnanılmaz kötü verdi.
Bunlar da benim listemde olanlar arkadaşlar ama gördüğünüz üzere çok değer mi bilmiyorum. yirmi altı milyon. Bir takas daha yapmaya değer mi ya? Hadi deneyelim ya. üç tane bundan alacağım. Ee, dört yüz seksen, üç yüz seksenlerden al-, alacağım. Onlardan da bir tane daha deneyeyim abi. Bir şansımız daha deneyelim. Ne olur ne olmaz. Bir şansımız daha deneyelim. Belki buradan çıkartırız, bilmiyorum. La bunlar fiyatı ne alaka artıyor onu da anlamadım ha. Vallahi ben onların neden arttığını da anlamadım. Bak şu an bayağı coin de arttı. Bak coin'in ne de değilim yemin ederim. Ama e, çok ilginç. Kayer bari sen satıl be Kayer. Simon Kayer diyoruz ya, Kayer. Tamam abi hadi bakalım. Son takasımızda yapacağım. Gene aynı gruptan yapacağım. Brezilya geni göreyim de. Ne alaka? üç tane aldık değil mi bundan? Evet. Zaten satılmazlarım da var. Dia var. Mehle var. Hiçbir işime yaramıyor. Van Dijk var. Gel De Bruyne'den de varmış. Niye aldıysam. Önce bunlardan yapalım abi. Ne kadar var yok hepsini verelim. Mertens'e bak. Tamam. Var mı seksen? Var. Ver abi ver. Ne kadar verirsen o kar. Hiç de önemli değil yani. Ha ondan vermişsin ha bundan. Oblaklarım iki tane. Belki oblakları satarım. Artık o kısımdan da ilerlemem ya. Gerek yok. Boş ver. Yani hiç de lüzumsuz bir konu. Hadi bakalım. Hadi abi. Abi. Ya hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi hiçbir şey demiyorum ya. Bu sefer de gitti Embolo'yu verdi. Arkaya satılmazları veriyor ya. Vallahi şansım hiç yok. Satılmazları veriyor ya. Bak. Bak adam yok. Yok yani. Yok. Sıfır. Arkadaşlar sezonun ilk e, paket açılımında zortladık. Yani zortinyen olduk. Bakalım diğer paket açılımları bizi de, bizleri e, nerelere sürükleyecek. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki bir videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.